Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tekirdağ Adliyesi'nde e, baro birimimizde bugün meslektaşlarımızla beraber Çocuk Hakları Komisyonumuzun hazırlamış olduğu basın açıklamasını okuyacağız. Hazırlanan basın açıklamasını okuması için sözü değerli meslektaşım Emrecan Pertevoğlu'na bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim. Biz bugün burada yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesilesiyle toplanmış bulunmaktayız. Ve bugün Çocuk Hakları Komisyonu olarak hazırlamış olduğumuz bildiriyi açıklamak istiyoruz. Bir önceki yirmi üç Nisan'dan bugüne ülkemizde ve dünyada çeşitli çocuk ölümleri, çocuk yaralanmaları, çocuklara yönelik psikolojik şiddet, ötekileştirme, kullanma, sömürme gibi her türlü istismar ve ihmal vakaları gündemimizden düşmemiştir. Bu tip olaylarla o kadar sık ve çok karşı karşıya geliyoruz ki artık maalesef bir çocuğun ölümünün haberini aldığımızda şaşırmıyoruz ve olayları, isimleri çok çabuk unutuyoruz. Bunun böyle olmasının sebebi ise maalesef bu olayların neredeyse her gün defaatle yaşanması. Örneğin yirmi Kasım Çocuk Hakları Günü'ndeki basın açıklamasında vurguladığımız İzmir'de bir evde çıkan yangında beş çocuğun hayatını kaybetmesi kamuoyunu derinden sarsmıştı. Ancak bu haberi bugün kim hatırlıyor? Evet, bugün yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Ama bugün bayram mı? Bir de çocuklara sormalıyız. Örneğin Abdurrahman Özkul ismi size bir şey anımsatıyor mu? on dört yaşında bir çocuk Abdurrahman Özkul. Daha geçtiğimiz hafta iş kazasında hayatını kaybetti. Geçtiğimiz hafta iş kazasında ölen üç çocuktan birisi Abdurrahman. Evet, on dört yaşında bir çocuk çalışmak için okulu bırakmış, kolunu makineye kaptırmış ve hayatını kaybetmiştir. Ülkemizde çocuklar okula gidemedikleri için çalışmak zorunda kalmaktadırlar. Bir de bu yetmezmiş gibi her gün bir çocuğun emeği sömürülürken gencecik canını verdiğinin haberini almaktayız. Yalnızca Tekirdağ özelinde Nisan ayı içerisinde, henüz Nisan ayının bitmediğini de hatırlatmak isterim. Çocuk Hakları Komisyonu'na bildirilen vakalarda altı çocuğun cinsel veya fiziksel istismar ile ihmale uğradığını vurgulamak isteriz. Yine komisyonumuza bildirilmeyip adli mercilerce soruşturulan vaka sayısını ise varın siz tahmin edin. Tekirdağ sahil yolunda bulunan sekiz adet trafik lambanın her birinde en az bir çocuğun hepimizin gözü önünde sözde mendil veya yara bandı veya su satarak dilendirildiğinin farkında mısınız? Önceki üç maddede izah ettiğimiz bu ortamda çocuklar, geçtiğimiz günlerde çocukluklarını yaşayabilecekleri bir hayat talebinde bulunmak adına anayasal protesto haklarını kullanırlarken gözaltına alınıp tutuklandılar. Evet, bu ülkede çocuklar sadece anayasal güvence altında olduğunu bildikleri haklarını kullanırken orantısız güç ile karşı karşıya kalıp darp edilerek, şiddete maruz kalarak özgürlüklerinden alıkonuldular. Bugün Ulusal Egemenlik Bayramı ise doğrudan demokrasinin bir görünümü olan protesto hakkını kullanmanın suç sayılması garabetini de konuşmamız gerekir.
Barışçıl toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı hiçbir surette herhangi bir makamdan izin gerektirmemektedir. İnsanların taleplerini özgür bir şekilde dile getirebilmeleri için toplanmaya, yürüyüş yapmaya, slogan atmaya hakları vardır. Biz ise haklarını kullanan bu çocukları dinleyip sorunlarını çözmeye çalışacağımıza onları hapse attık ve bayramı cezaevine geçirdiler. Tekirdağ Barosu Çocuk Hakları Komisyonu olarak tüm yetkilileri ve kamuoyunu ülkemizin tüm çocukları için daha yaşanabilir, adil, umutlu ve geleceğe güvenle bakabilecekleri bir ortam sağlamaları yönünde çağrıda bulunuyoruz. Belki o gün çocuk bayramını biz de kutlayabiliriz. Tekirdağ Barosu.